Kardeşlerim, M H P'de biliyorsunuz artık kendi kimliğini, kendi siyasetini bir kenara bıraktı. C H P'nin yavrusu C H P'nin vagonu oldu. M H P'nin genel başkanı C H P'nin peşine takıldı. C H P nereye sürüklerse oraya gidiyor. Sadece C H P değil, bu mevcut M H P yönetimi Pensilvanya'nın da oyuncağı oldu. Şu anda M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli meydanlarda konuşmuyor, salonlarda konuşuyor. Ve maalesef edebe, adaba, nezakete, terbiyeye sığmayacak bir üslupla çok ağır hakaretleri arka arkaya sıralıyor. Biz onun seviyesine düşmeyiz. Biz onun debelendiği çukura, çamura girmeyiz. M H P'nin genel başkanı şu anda gerçekten çok zor durumda. Yaptıklarını artık tabanına izah edemez duruma geldi. C H P'nin arkasına takılmış olmayı M H P tabanına anlatamıyor. Pensilvanya'nın dizinin dibine çökmüş olmayı artık M H P Genel Başkanı tabanına izah edemiyor. Ne dediler? Çatı dediler. Şimdi o çatının altında kim var? M H P var. Yanında kim var? Sosyalist İşçi Partisi var. Başka? Devrimci Halk Partisi var. M H P Genel Başkanı artık bunlarla yol yürüyor. Hani ya siz milliyetçiydiniz? Hani ya siz komünistlere karşıydınız? Ya dünyada komünist mi kaldı? Bunların peşine takılıyorlar. Hatalarını, beceriksizliğini, başarısızlığını örtmek için de sabah akşam yalana, iftiraya, hakarete başvuruyor. Bu Bahçeli bize ne diyordu? Evimin önüne çocukları gönderip, benim evimin, çocuklara andımızı okutacakmış. Hani kaldırdık ya, onu okutacakmış. Sayın Bahçeli, sen o çocukları ortak adayınızın evinin önüne gönder. Şimdi sizlere burada çok önemli bir belgeyi açıklıyorum. O çocuklar artık gitsinler de sizin ithal monşer adayınıza bir zahmet İstiklal Marşı'nı öğretsinler.
Görüntüleri izlediniz mi? Bu ortak adayın Akif'in kabri başında sergilediği cehaleti gördünüz mü? Sürekli ne diyor? Benim babam merhum Mehmet Akif'in arkadaşıydı diyor. Mehmet Akif'in manevi dergahından geçtim diyor. Sonra kalkıyor, İstiklal Marşımızdan bir dörtlük okuyor. Şimdi ben Çarkçı Kemal'i tanımıştım da, şimdi bir de Çarkçı Ekmel çıktı. Çok enteresan. Diyor ki, saptırıyorlar diyor. Ben orada diyor böyle bir şey demedim. Şimdi size bunu izletiyorum. Bu adamın da nasıl çarkçı olduğunu, nasıl yalan söylediğini burada bizzat izleyeceksiniz. Bizzat kendinden dinleyeceksiniz. Buyurun.
İstiklal Marşı dizelerini okudu.
Canı cananı, bütün varımı alsın da hüda, etmesin tek vatanımdan beni dünyada cüda. Akif merhum, biliyorsunuz babamın çok yakın arkadaşı. Benim babam Yozgatlı İhsan Efendi. Akif'le beraber yirmi dörtte tanışıyorlar ve beraber yolculuk yapıyorlar, Kahire'ye gidiyorlar.
İhsanoğlu okuduğu İstiklal Marşı dizeleri için Çanakkale Şehitleri şiirinden herhalde dedi.
Etmesin tek vatanımdan beni dünyada cüda. Bu Akif'in meşhur şiiri ve mısraları. Çanakkale şehitleri herhalde şiirinde.
Şimdi bugün diyor ki tekrar çok enteresan. Güya bu profesör. Ben diyor bir beyt okudum. Ey profesör, bu beyt değil, kıta kıta. Dört mısradan oluşan kıta. Dört mısra. Beyt iki mısradan oluşur. Sen daha bunu öğrenememişsin ya. Senin her yerin profesör olsa ne yazar? Kardeşlerim, burası çok önemli. Kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda? Şu eda fışkıracak toprağı sıksan şu eda. Canı, cananı, bütün varımı alsın da hüda. Etmesin tek vatanımdan beni dünyada cüda. İşte dörtlük, kıta. Bir defa bunu öğrenmen lazım. Sen daha bunu öğrenememişsin. Hiç olmazsa yalan söyleme ya. Dürüst ol, dürüst. Sürçülisan ettik de. Bunu söyle. Ama yalan söyleme. Siyasetin bu inceliklerini kavrayamadı. Fakat fazla vakti de yok.